Merhabalar. dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü Canlı Deniz Kaynakları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev almaktayım. Çalışma alanlarımdan biri olan akvakültür, akvakültürün planlanması ve çevresel etkileri konularında çalışmaktayım. Bunlardan planlama ile ilgili, çevresel etkileriyle ilgili bir sunumum olacak. Şimdi hep birlikte bu sunumu izleyeceğiz.
Deniz balıkları yetiştiriciliğinin gelişimi, Güllük Körfezi örneğinde irdelenmesi. Türkiye'deki ağ kafeslerinde yapılan deniz balıkları yetiştiriciliğini bu sunumda irdeleyeceğiz. Dünya nüfusunun gelişimi bir e, bakalım hep beraber. Dünya nüfusunun yıllık büyümesi yüzde on beş. bin sekiz yüzlü yıllarda bir milyar olan insan nüfusu iki bin yirmilerde yedi buçuk milyara yaklaşmış. Neyi ifade ediyor bize? Şunu ifade ediyor. Gıda temini. Şu anda bu kadar insanın beslenmesi için karasal kökenli gıdalarla bunu temin etmekteyiz. Bu yüzde doksan dokuz, hatta yüzde yüzüne varıyor. Diğer bir sorunumuz ise dünyadaki bir e, büyük bir nüfus obezite, aşırı beslenmedeyken diğer büyük bir nüfusun büyük bir kısmı ise kötü beslenme sonucunda e, dünyada e, sorunları içinde yer alıyor. Şimdi en önemli e, deniz kaynaklarından gıdası dediğimiz balık. Ve balıkçılıkta gördüğümüz zaman, baktığımız zaman e, denizden faydalanma sırasında elde ettiğimiz balık üretimi giderek düşmekte. Neden düşmekte? Ee, özellikle pelajik balık dediğimiz daha büyük balıklar tükendiğini, arkasından onlarla beslenen e, küçük balıkların tükendiğini ve böyle bir besin zincirinde bir problemin olduğunu görmekteyiz.
Şimdi besin zinciri dediğimiz nedir? Ekosistemlerde organik maddenin ve enerjinin çeşitli trofik seviyelerdeki organizmalar tarafından tra- transferini gösteren bir düzen. Burada fitoplankton, fotosentez yapanlar, bunları yiyen zooplanktonlar, küçük balıklar ve büyük balıklar. Bunu daha basit bir şekilde anlatırsak besin zincirindeki dönüşüm bin gram fitoplanktondan yüz gram sardalya ortaya çıkıyor. yüz gram sardalya on gram uskumru, on gram uskumrudan da ancak bir gram orkinos balığına dönüştüğünü çok basit olarak şematize edebiliriz. Bu grafikte ise gördüğümüz sarı renktekiler avcılık, balıkçılıktan gelen üretim, e, mavi renktekiler ise akvakültür. Direkt baktığımız zaman bin dokuz yüz doksan ile iki bin otuz yılında sarı renkli balıkçılığın stabil halde olduğunu görüyoruz. Yani hiçbir artma olmadığını görüyoruz. Halbuki akvakültürde neredeyse yarı yarıya, yarıdan da fazla bir artış olmasını bekliyoruz iki bin otuz yılında. Ve burada akvakültürün çok kısa bir sürede nasıl, e, yükseldiğini görüyoruz. Burada seksen milyon ton, akvakültür ise, e, iki bin otuzlarda neredeyse yüz yirmi milyon tona ulaşacağını, e, projeksiyon yapıyoruz. Diğer taraftan, e, aynı, e, akvakültür ve balıkçılığı kar-, insan tüketimi açısından karşılaştırdığımızda maviler balıkçılık, sarılar akvakültür. İnsan tüketiminde bin dokuz yüz elli altıda bin dokuz yüz seksen altılara kadar balıkçılığın ne kadar fazla yer aldığını görüyoruz. Yani insanlar balıkçılıktan gelen ürünleri çok daha fazla tüketiyorlar. Halbuki akvakültürde bu çok az. Ama iki bin on altı yılında neredeyse akvakültürü tüketen, e, insan sayısı, yani, e, tüke-, tüketilen miktarın akvakültürden gelen kısmının çok daha fazla olduğunu, e, balıkçılığı geçtiğini görüyoruz. Diğer bir, e, haritaya baktığımız zaman burada, e, kişi başına, e, su ürünlerinin tüketimini yıl bazında veriyor. Avrupa'ya baktığımız zaman burada İspanya ve Fransa'yı görüyoruz. Burada neredeyse otuz ile elli kilogram yılda kişi başına tüketim yapılırken Türkiye'de bu oranın beş on kilogram yıllık bazda olduğunu görüyoruz. Hatta bunun altı kilograma kadar düştüğü zaman bile oluyor.
İnsan nüfusu bir yandan, diğer yandan diğer bir problem de su problemi. Nedir su problemi? Giderek azalan su. Nedir bu? Su kaynaklarının azalması. Kısıtlı su kaynakları. Dünyaya bakalım. Dünyaya baktığımız zaman yüzde yetmişinin dünya yüzeyinin suyla kaplı olduğu söylenir. Ama bu doğru bir şey midir? bin dört yüz milyon kilometre küplük su içermekte ama bu incecik bir film tabakasıdır. Şöyle diyelim. Toplam su kaynaklarına baktığımız zaman dünyadaki bu yüzde yetmişini su yüzeyini kapsayan suyun küresel olarak hacmine baktığımız zaman e, Tunus'tan Türkiye'ye kadar olan kilometrenin, yani bin üç yüz seksen sekiz kilometre diyelim, bunun küre halinde içini doldurduğumuz zaman ancak bu kadarlık bir küreyi doldurduğunu görüyoruz. Tatlı su kaynakları ise sadece kırk dört kilometre çaplık bir kürenin içini doldurabildiğini görüyoruz. Nedir bu? İzmir'den Urla'ya kadar bir küreyi düşünün ve onun içindeki tatlı suyu doldurmuş olduğunuz ne kadar az bir kütle suya sahip olduğumuzu görüyoruz. Toplam su kaynaklarına baktığımız ise su kaynaklarının çoğunu tuzlu sularda oluşturmakta, yüzde doksan yedi buçuğunu. Sadece yüzde iki buçuk tatlı su. Bu da yüzde yetmişi kutuplarda buzullardan oluşmakta. Yüzde otuzu ise yeraltı suları. Bununla ilgili içeceğimiz, kullanacağımız tatlı suların oldukça sınırlı kaynaklar olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ve bu tatlı suyun üzerinde de, kullanılabilir tatlı suyun üzerinde de müthiş bir rekabet vardır. İçme suyu olarak kullanılır, tarım ve endüstride kullanılmaktadır. Bu durumda uzun vadede deniz ürünleri yetiştiriciliği baskın hale gelecek. Tatlı suda yapılan yetiştiricilik mümkün, fakat tatlı su kaynaklarının bu kadar az, kısıtlı olmasından dolayı denizdeki yapılacak yetiştiriciliğin önemi artmaktadır. Peki akuakültür nedir? Akuakültür, yani sucul canlıların yetiştiriciliği, tuzlu, tatlı ve acı suda yaşayan hayvan, bitki türlerinin üretilmesi, ergin hale getirilmesi ve pazara sürülmesi etkinliklerini konu alan bir bilim dalı. Burada bu grafiğe baktığımız zaman koyu lacivertli olanlar balık yetiştiriciliği, onun üzerindeki biraz daha açık mavi olanlar Yumuşakçalar, onun üzerindekiler bitkiler, sucul bitkiler ve burada da krustaseler vardır. Balıklar çok büyük bir yer kaplamakta akuakültürde. Molüsk daha çok çift kabuklular, arkasından da sucul bitkiler. Bakalım bunlar ne? Bu sucul bitkiler derken algler, makroalgler belki bizim ülkemizde yok ama Asya'da, Uzak Doğu'da, Çin olsun, Japonya olsun burada büyük bir miktarda bunun üretimi yapılmakta. Bizde başlamış olan midye, çift kabuklular üretimi var. İstiridyenin var, akivides'in var. Diğer yandan kerevit, karides. Yine bizim ülkemizde az karidesin ama e, sulak alanlar, işte pirinç tarlalarında yapılan yine Uzak Doğu'da bu tip yetiştiricilik yapılıyor, bulunuyor. Bizde neler var daha çok? Bizde balıkların yetiştiriciliği yapılıyor denizde. İşte burada karagöz diyebiliriz, mırmır, sargoz, fangrit, narit, e, çok çeşitli. Ama esas tabii ki çupra, levrek ve e, tatlı sularda ve denizde, Karadeniz'de özellikle alabalık ve orkinozun e, besiciliği yapılmakta. Bu ülkemizde olanlar. Şimdi dalyanlara bakalım. Dalyanlar avcılıkla yetiştiricilik arasında ki bir geçiş esasında. Dalyanlar nedir? Dalyanlar, e, dalyanlar sulak alanlarda bulunur. Sulak alanlardan olan lagünler şurada gördüğünüz gibi karayla deniz arasında geçiş sağlayan alanlar. Burada genellikle nehirlerin, derelerin getirdiği alüvyonlarla birlikte deltalar oluşmakta ve belirli bir karasal kesintiyle burada bir gölümsü yapı oluşmakta. Bunlar da boğazlarla denizle irtibat halindedir. Ve uzun uzun yüzyıllardır Akdeniz'de yaşayan insanlar burayı kapatarak, bu boğazları kapatarak bu balıkların geçişinde yakalayarak bir çeşit oradaki üretimden, ekosistemin üretiminden yararlanarak burada yetiştiricilikle balıkçılık, avcılık arasında e, değişik bir üretim yapmaktadır. Şimdi burada önemli buraları çünkü balıkçılığın e, azalmasının nedeni biliyoruz ki aşırı avlanma, kirlilik. Ama aynı zamanda bu tip yaşamsal yerlerin kaybolması da balıkçılığın azalmasına neden olmakta. Nedir böyle yerler? Mesela çupra, levrek yumurtadan çıktıktan sonra küçük yavru iken besinler anlamında çok zengin olan bu yerlere gelip belli bir müddet kalıp büyüdükten sonra birkaç işte ne bileyim üç gram gelip burada otuz gram, yirmi gram zengin besin olmasından dolayı çabucak büyümesinden sonra suların soğumasıyla tam çıkarak denize ulaşmaktadır. Ama biz bu alanları işte çeşitli doldurarak e, veyahut da buralardaki tatlı su girişlerini azaltarak buraları tuzlu hale getirip işlevsiz hale getirdiğimiz zaman yaşam yerlerinin, bu tip kefallerin olsun, çupuraların olsun, levreklerin yaşam yerlerinin belli bir dönemini devre dışı bıraktığımızda bu balıkların yaşamlarını da, denizde yaşamlarını da engellemiş oluyoruz. Şimdi bütün bunlardan dolayı balıkçılığın işte aşırı avlanması, kirlilik, balıkların veya sucul canlıların yaşam yerlerinin yok olmasından dolayı yavaş yavaş balık yetiştiriciliği son yıllarda özellikle denizde artmıştır. Topraklarda yapılan yetiştiricilik, beton havuzlarda yapılan yetiştiricilik, gördüğünüz gibi polyester tanklarda ve kafeslerde, denizlerde yapılan yetiştiricilik. Kafeslerde, ağ kafeslerde yapılan yetiştiricilik Türkiye'de çok yaygın. Ve burada gördüğünüz belli başlı anaçların olduğu, anaçlardan yumurtaların alındığı ve yavruların yetiştirildiği kuluçkahaneler. Bu gördüğünüz yapılar. Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman bin dokuz yüz seksen beş yılında deniz balıkları yetiştiriciliği başlamış. Yavaş yavaş giderken iki bin yıllarda bu durum hızlanıyor. Ülkemize bakalım. Ülkemiz Türkiye'de Karadeniz, Akdeniz ve Ege. Ege, İzmir, burada bildiğiniz gibi çupra ve levrek balıklarının yetiştiriciliği daha yoğun olarak yapılmakta. Karadeniz'de ise alabalık, biraz önce gösterdiğim tatlı sularda yetiştiriciliği yapılan alabalık, Karadeniz'in acı su özelliğinden dolayı kışları ağ kafeslerde yetiştirilerek üretimi sağlanmakta. Bugün herhangi bir markete gittiğiniz zaman Karadeniz somonu dediğiniz gerçekte alabalığın, tatlı suda yaşayan alabalığın denizde e, hayatının belli bir bölümünün geçirmesi ve burada e, hızlı bir şekilde temizlenmesi sonucunda e, bize özgü bir porsiyon, alabalıkta büyük bir porsiyon, işte Karadeniz alası dediğimiz, Karadeniz somonu dediğimiz balık e, marka haline gelmiştir. Aynı zamanda burada levrek yetiştiriciliği de yapılmakta. Uygun buranın tuzluluğu. Burada orkinozu görüyorsunuz. Orkinoz, orkinozun yavrularını, yavru dediğime bakmayın otuz kilogram, kırk kilogram yavruların belli bir e, boya getirilip e, yetiştirilmesi, daha çok buna besicilik diyorlar. Çünkü doğadan toplanıyor. Bütün çupra olsun, levrek olsun, alabalık bunların yumurtadan itibaren üretip yavru, yavrudan daha sonra bunların ağ kafeslere konup porsiyonluk hale getirilmesi mümkün. Ama or-, Orkinos'ta bu durum mümkün değil. iki bin ikide baktığımız zaman sadece Türkiye kıyılarında değil, Ege Denizi'nde, Yunanistan'da da ne kadar yoğun bir balık çiftliği tesislerinin olduğunu görmek mümkün. Peki bizde nedir? iki bin yedide gördüğümüz zaman bu iki bin yılı, yıllarda artış özellikle körfezlerimizde, İzmir'in körfezlerinde çok hızlı bir şekilde e, balık çiftliklerinin arttığını görüyoruz. Aynı şekilde Muğla, İzmir sunumumuzun ana konusu olan Muğla Güllük'te, Güllük Körfezi'ndeki balık çiftliklerini görüyorsunuz. Şu yeşil üçgensi olan yapılar e, buradaki iki bin yılı, yılı, yıllarından önce verilmiş olan e, izinlerle e, kafeslerin, balık çiftliklerinin yerleri gördüğünüz gibi çok korunaklı yerlerde, buralarda balık çiftliği yapılmaktaydı adaların etrafında. Şimdi geldiğimiz zaman yapılar daha çok tahta havuzlarda yapılıyordu iptidai bir şekilde ve buradaki kıyıdaki yapılarda buradaki personelin yatacağı, yemlemenin olacağı fakat resmi olarak izinli olmayan bir takım yapıların olduğunu görüyoruz. Daha sonra problemler başladığı zaman bu izinlerle ilgili bunların çoğu kaldırılmak zorunda kaldı. Şimdi kıyıda balık çiftlikleri, levrek ve çupra çiftliklerinin iki binli yıllardaki durumu. Bunu gördük. Nasıl e, yemleme yapılıyordu? Gördüğünüz gibi hafif hafif elden pompalama sistemi, yine de elle de atılıyor. E, burada yine çalışmalardan fotoğraflar, hasat tekrar elde yapılıyor ve tahta havuzlardan polyester havuzlara dönüş. Yine kıyılardayız ama balık çiftliklerinin kapasitesi artmış. Burada dört metreye dört metreden on metre çaplı polyester ağ kafesi derinlikleri de artmış ve kıyıya yaklaşmış bir oluşumun olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki kafeslerin konumları bütün Güllük Körfezi'nin etrafına yayılmış.
Güllük Körfezi'ndeki kullanıcılara bakalım. altı yüz küsur kilometre kare alanda olan Güllük Körfezi'nde sadece akuakültür, sadece balık çiftlikleri yok. Bunun yanında başka kullanıcılar. Bunlar nelerdir bakalım. Tamam. Burada gördüğünüz gibi ağ kafesleri Güllük Körfezi'nde kullanıcılardan biri. Diğeri ise aynı iki bin yıllı yıllarda başlayan yazlıkçıların kooperatiflerle birlikte artan inşaatları görüyorsunuz ve ağ kafesleriyle yazlık evlerin arasındaki mesafenin ne kadar yaklaştığını görüyoruz. Diğeri ise aynı şekilde iki binli yıllarda turizmin artması ve bununla birlikte otelciliğin kıyılarda kurulması. Başka bir kullanıcımız ise Güllük Körfezi'ndeki limanda, e, seramiğin ham maddesinin taşınması, yüksek miktarda, e, gemi trafiğinin bu alanda olması, aynı şekilde kafeslerin, balık çiftliklerinin yemlerini de götüren gemilerin nasıl, e, büyüdüğünü burada görebiliriz. Aynı zamanda burada Sarıçay'ın, e, oluşturduğu delta ve sulak alanda mevcut. Ve, e, onun yerine alternatif, e, akuakültürün arttığını görüyoruz. Fakat bu akuakültürün artması, kıyı kullanıcıların artması iki bin yedi yılında, e, büyük bir problemin de ortaya çıkmasını neden oluyor ve iki bin yedi yılında Çevre Kanunu'nda çevresel bir değişiklik yapılıyor ve belirli kriterler getiriliyor. Bunlardan en önemlisi derinliğin çiftliklerin kurulabilmesi için otuz metre olması, Trix indeksinin minimum dörtten az olması ve sıfır altı deniz mili olması şeklinde. Ve bu kararla birlikte mevcut olan yüz altmış altı küçük çiftliğin iki bin yedi yılında kapatma kararı alıyor. Ve tabii ki daha sonra göreceğiz ki bu küçük, e, çiftlikler kapatılıyor ve büyük şirketlerin büyük, e, kapasitedeki, e, balık çiftliklerinin devamının yolu açılmış oluyor. Bu bizim resmi gazetede denizlerde balık çiftliklerinin kurulamayacağı hassas alan niteliğindeki, e, kapalı koy ve körfezlerin, e, belirlenmesine ilişkin bir yönetmelik. Tam bu sırada iki bin yedide, e, bu kadar hızlı bir kararın, e, alınmasının arifesinde, e, Aquaculture Europe, e, isimli konferans İstanbul'da toplandı ve sadece Türkiye'de değildi bu problem. Akdeniz'de hızla artan balık çiftliklerinin diğer kullanıcılarla rekabeti, onlarla oluşturduğu sorunların tartışıldığı Competing Claims dediğimiz böyle bir konferans düzenlendi. Ve bu, bu konferansta Tarım Bakanlığı ve benim de içimde olduğu uzmanlarla birlikte Türkiye'deki deniz akvakültürünün yer seçimi ve ekosistem yaklaşımını yönetimiyle ilgili bir yol haritası projesini hazırladık. Ve burada bu yol haritasında neler var? Yol haritası gerçekten bir yol haritası. Gördüğünüz gibi yol bize yol gösteriyor. Neydi bunlar? Başlangıç noktası vardı, bitiş noktası vardı, alternatif yollar, hızlı olması gerekiyordu, ucuz olması lazımdı ve biz bu yol haritası üzerinde çalışmaya başladık. Neler yaptık? Güllük'te çalışmaya, İzmir'de çalışmaya başladık. Bu konuyla ilgili, akvakültürle ilgili tüm paydaşları çağırdık. Sorunları tartıştık. Ee, bu sorunlarla ilgili taraflar burada tartıştılar ve sorunları gruplaştırdıktan sonra sorunların, e, bu sorunların sorumlularını e, belirledik ve bunun üzerinde çözüm yollarını üzerinde çalıştık. Şimdi biz yol haritasında daha e, planlarken bunları bir e, yol haritasının bir ilk acil, çünkü acil olarak tüm bunlarla balık çiftliklerinin daha açığa alınması isteniyordu. Onun için bir acil plan yaptık altı ay için. Sonra bir üç yıllık bir plan yaptık, bir de üç beş yıllık bir plan yaptık. Neydi bu? Ee, şuralarda gördüğünüz gibi acil planımız bir altı, on iki, on sekiz ve üç beş yıllık. Burada projenin devamı, fonun bulunması, özel bir komisyon kurulması su ürünleri için, kıyıda küçük çiftçilere desteklerin sürdürülmesi, bu teknik olabilir, parasal olabilir. Eldeki en önemlilerinden biri eldeki veri setinin oluşturulması ve bunlarla izleme ve e, çevresel etki e, çalışmaların arasındaki uyumun yapılması, e, taşıma kapasitesinin belirlenmesi, kurumsal yapının güçlendirilmesi ve standartların getirilmesi. E, yol haritasında bütün bunları e, önermiştik. E, tabii ama e, çok daha hızlı bir karar verildi.
Peki Güllük Körfezi'nin sorununu çözmek mümkün mü? Bu soruyu soruyoruz. Evet, taşıma kapasitesini kullanılarak yükün ona göre belirlenmesi, yeterli altyapının olması, çiftçilere teknik desteğin verilmesi, kafesler taşındıktan sonra izleme yapılması, körfezi kullanan diğer kullanıcılarda da izlenim yapılması. Şimdi bizim burada balık çiftlikleri olduğu zaman Trix indeksini ölçtüğümüz zaman gerçekten yönetmeliğimizin üzerinde bir değer bulundu. Neredeyse dört buçuk. Ve bu balık çiftlikleri ortaya taşındıkları zaman Trix ölçümü devam etti. Fakat taşındıktan sonra burada hiç balık çiftliği kalmadı ama burada aynı şekilde antropojenik olarak aktiviteler sürmekte. Burada Trix ölçümü yapılmadı. Bunun da yapılması gerekiyordu bence. Şimdi Güllük Körfezi'ne geldik. Yeni yetiştiricilik alanı. Yeni yetiştiricilik alanı için Milas'ta iki bölge seçildi. Bu Milas Körfezi'nin ortası. Güllük Körfezi'nin gördüğünüz gibi sınırları şöyle gösteriyorum. Siyah çizgiler ve yeni yerler mavi olarak gözükmekte. Şimdi ne kadarlık bir alanı kaplıyor? Ee, yeni balık çiftliklerinin alanı Güllük Körfezi'nin yüzde yirmilik alanı kaplıyor. Ama sadece binde dördü burası kiralanabiliyor. Büyük bir alan. Ve gördüğünüz gibi burada yeni balık çiftliklerinin e, çok e, çaplarının arttığını, e, otomatik sistemle, otomatik e, programlarla artık e, karada depo değil, denizde depolarla birlikte olduğunu görüyorsunuz. Şöyle bir tekrar öncesine ve sonrasına bakalım. Önceden e, burada kafesleri nasıl olduğunu görüyorsunuz. Tahta kafesler, daha sonra yeni kafesler ve barç dediğimiz depoların olduğunu görüyorsunuz. Ve bizim e, akvakültürümüzde otuz beş yıllık bir hikayesini sunmuş oldum size. Güllük Körfezi e, şu anda Türkiye'nin e, deniz balığı açısından yüzde altmışını e, karşılayan, üretimin yüzde altmışının Güllük Körfezi'nde yapıldığını söylersek, e, bu hikayenin, deniz balıkları yetiştiriciliğin hikayesinin e, Güllük'teki e, görüntüsünü anlatmaya çalıştığım hikayesinin esasında deniz balığı, Türkiye'deki deniz balığı yetiştiriciliğinde bir yansıması olduğunu söyleyebiliriz.
Sonuç olarak özellikle denizde yapılan akuakültürün gelecekte büyük bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. bin dokuz yüz seksen beş yılında beş ton yıllık kapasite ile başlayan çiftliklerin iki bin yirmi yılında iki bin ton yıla eriştiğini gözlemlemekteyiz. Sürdürülebilir bir akuakültür için ekosistem yaklaşımlı bir anlayışın olması gerekmekte. Kıyılarda yapılan yetiştiricilik olsun, herhangi bir aktivite olsun, kıyı planlanması ve yönetiminin ile birlikte bütünsel bir şekilde ele alınması gerektiğini altını vurgulamamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.